E, İş sağlığı ve güvenliği konusunda firmalara önerileriniz nelerdir?
İş sağlığı güvenliği ile ilgili öncelikle çalışanların bilinç seviyelerini arttırmaları işveren için çok çok önemli, firmalar için çok çok önemli. Bizim çalışmalarımız sonucunda verim var. Biz verimi hedefliyoruz. Yani o iş yerindeki kayıpları azaltmak için çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. İş sağlığı güvenliği faaliyetlerini bir maliyet olarak görüp de bunu yapmamak aslında o iş yerinin baştan o verimsizliklerini, kayıplarını kabul etmesi anlamına geliyor. Kısaca bunun adı zaten iş güvensizlik maliyeti oluyor.